İsmim Şerif Gürcan. Ee, aslen Eskişehirliyim. Ee, otuz dokuz yaşındayım. Bu mesleğe ortalama yedi sene önce başladım. Hobi olarak başladım ama şu an e, meslek olarak icra ediyorum. Mesleğe şu, şu şekilde başladım. İddialaşma üzerine başladım açıkçası. Hani e, yapan abilerimiz, arkadaşlarımız vardı. Onlardan görüyordum. Yaparsın, yapamazsın mevzusuyla bu işe girdim. Dediğim gibi ilk etapta hobi amaçlıydı. Ama şu an yedi sene sonunda mesleğim olarak e, icra etmeye başladım. E, bu işe başlamadan önce C N C operatörüydüm. Tornacılık olarak başladım. C N C operatörüydüm. Hayatımı o şekilde idame ettiriyordum. Bu iş başlayınca zevk aldığım için, hoşuma gittiği için bu işe yöneldim. Tabii ki bu kendi isteğim, e, çocukluğumdan gelen bir istek. Küçük yaşlardayken ağaç üzerine yapardım. Ağaç üzerinde bıçaklar yapardım. İşte o zamanlar çok fazla e, imkan olmadığı için bunu e, taş duvarlarda yontarak yapardım açıkçası. Derken tabii şimdi büyüdük, e, yaş ilerledi. Bununla beraber profesyonelleşme oldu. Makine kullanımı, malzeme, tesisat. Şimdi olduğu gibi daha profesyonel, daha kaliteli olarak icra ediyorum.
Mesleğimin benim için önemi şu şekilde, e, zevk alarak yaptığım bir iş. Çok e, kaliteli işler çıkarttığıma inanıyorum. Mesleğimin zor yanları şu şekilde. E, kimi insanların düşüncesi, şimdi e, kesici alet olduğu için, üretim olduğu için e, insanlar bunları birini öldürmek veya şiddete başvurmak için kullanıldığını düşünüyor. Aslında öyle bir şey yok. Sadece çarp, çarpıtılmış bir e, görüntü bu dünya üzerinde genellikle. Biz daha çok kampçılara, doğa severlere, e, bushcraft tarzında e, yaşantı süren insanlara veya hobi amaçlı elinde görsel olarak, zevk olarak tutan insanlara hitap ediyoruz. Tabii ki e, fabrikasyon bıçaklarla aramızdaki fark e, şu şekilde: fabrikasyon bıçaklarda e, bir modelden binlercesi, on binlercesi, yüz binlercesi var. Bizim yaptığımız, benim yaptığım ve benim arkadaşlarımın da yaptığı e, bu bıçakların kişiye özel olması, istenilen malzeme kullanılması ve e, benzerinin olup ama dünyada tek olması. En büyük avantajlarımızdan bir tanesi bu. Mesleğimde gurur verici, e, mutlu eden e, nokta e, yaptığım çalışmaların, ürünlerin e, bana geri dönüşleri, e, kullanıcının e, güzel yorumları, güzel geri dönüşleri beni çok mutlu ediyor. Hani e, yaptığım çalışmanın, verdiğim emeğin, alın terinin hakkını almış gibi hissediyorum. Mesleğimi iyi yaptığımı, başarılı olduğumu düşünüyorum. Tabii daha da iyi olmam gerekiyor mu? Gerekiyor. Çünkü birçok usta var. Onları da feyiz alarak daha da geliştirmem gereken konular var. Ama hakkını verdiğime inanıyorum.
İşimi zevkle yapıyorum. Zevk almamın sebeplerinden bir tanesi kendimi rehabilite ediyormuş gibi hissediyorum. Dünya ile bağlantım kesiliyor. Tamamen kendi işime odaklanıyorum. Ee, az önce de dediğimiz gibi e, fabrikasyon değil, tamamen el emeği olduğu için ellerim çalışıyor, aklım çalışıyor, gözüm, gözlerim çalışıyor ve bunlardan dolayı dünya ile bağlantım kesilmiş oluyor. Bu da bana ayrı bir zevk veriyor. Dünyanın e, bütün dertlerinden uzaklaşmış gibi hissediyorum kendimi. Bizden ürün alacak e, kişilere önerim şu şekilde olur. E, usta, en başta ustalarına e, güvenmelerini isterim. Çelik seçimi bu konuda çok önemlidir. Ona göre e, hareket edip ustalarınla e, yapacak ustanın e, fikirlerine e, fikir alışverişi yaparak devam etmeleri çok daha iyi olur. Çünkü birçok çelik vardır. Kullanım amacına göre değişir bunlar. Kimi yerde darbeli çelikler, kimi yerde e, paslanmaz çelikler, kimi yerde karbon çelikler, artı dövme çelikler olarak birçok seçenekler vardır. E, sulu bir ortamda mı kullanılacak, yoksa kuru bir ortamda mı kullanılacak, e, sadece sebze meyve mi kesecek? Bunlar çok önemlidir. O yüzden e, çelik seçimi ve ustaya güvenmelerini tavsiye ederim. Bu alanda e, tek çalışıyorum şu an kendi hobi atölyemde. E, çırak yetişmiyor, yetiştiremiyoruz. E, çok zayıf bu konuda. Yani eleman sıkıntısı çok fazla. Zaten e, yaptığımız iş kaybolmaya yüz tutmuş sanatlar olarak geçiyor. Eski demircilik, eski bıçakçılık olarak. E, bunun da amacı e, fabrikasyon olaylara geçmiş, geçilmiş olmasından kaynaklanan. O yüzden eleman sıkıntısı çok fazla yaşıyoruz. Bu mesleğe başlayacak arkadaşlara tavsiyem e, ilk etapta sabırlı olmaları. Çünkü biliyorsunuz ki hiçbir zaman emeklemeden koşmak olmaz. Hani başlar başlamaz bir başarıya ulaşmak çok zordur. Bu tecrübeyle, zamanla olacak bir şeydir. Ve sabır, sadece sabır. Başka diyebilecek bir şeyim yok.